Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dragon City oynuyoruz. Yani oyun değiştirdik. Arada sırada yine Brawl Stars videosu çekebilirim. Arada sırada. Bir oyunda açılsa mutlu olurum da. Açılana kadar ben video durduruyorum. Evet, sonunda açıldı. Sonunda açıldı. Kısayım ben oyunu. Tamam. Oyuna ben fazla gelişemedim. 18 seviyeyim ve benim en güçlü şeyim, hayvanım. Hayvan derken ejderham. Birazdan göstereceğim. Onu büyüklensin. Niye çok fazla telif geliyor ya? En güçlü hayvanım. Nerede? Şurada mıydı bakayım? Burada mı? Yok değil. Burada. Efsanevi, legendary. Özellikleri bunlar. Tüy darbesi, gökkuşağı, elektrik şoku, fırtına. Ve ikincisi ise şurada. Fernando diye bir tane şey var. O. Şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar, ben videoyu bir animasyon yaptım kendim. Öyle bitirmek istiyorum. Animasyonu ben sevdim. İlk yaptım. İlk defa yaptım. Şimdi izleyelim ve görelim güzel mi? Burada bitti. Ve ben de burada videoyu bitiriyorum. Bay bay.